Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlarım, bir son dakika gelişmesi oldu. Bu gelişmeyi anında sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, Malatya Valiliği tarafından gruplarımıza gönderilen bir yazı var arkadaşlar. Bu yazıya baktığımız zaman ilimiz çok yüksek risk grubunda yer almaktadır. Bu kapsamda Milli Eğitim Bakanlığı'nca belirlenen esaslar doğrultusunda ilimiz genelinde 5 Nisan 2021 Pazartesi gününden itibaren geçerli olmak üzere okul öncesi eğitim kurumlarında tam zamanlı, ilkokullarda seyreltilmiş sınıflarda haftada 2 gün, ortaokul 8. sınıflarda seyreltilmiş gruplar halinde haftada 12-22 saat, lise 12. sınıflarda seyreltilmiş gruplar halinde haftada 16-24 saat olacak şekilde yüz yüze eğitime devam edilmesine, ortaokul 5, 6, 7. sınıflarda ve lise hazırlık 9, 10, 11. sınıflarda ikinci bir karara kadar tam zamanlı uzaktan eğitime geçilmesine, 8 ve 12. sınıflar ile mezunlara yönelik düzenlenen destekleme ve yetiştirme kursları ile takviye kurslarına cumartesi ve pazar günleri de dahil olmak üzere devam edilmesine, özel gereksinimli öğrenciler için hizmet veren özel eğitim okul ve sınıfları tam zamanlı olarak yüz yüze eğitime devam etmesine, liselerdeki sınavların salgın tedbirleri çerçevesinde yüz yüze gerçekleştirilmesine, ilçe Hıfzıssıhha Kurulunca belirlenecek seyrek nüfuslu yerleşim yerlerindeki eğitim kurumlarında mevcut kararların uygulanmaya devam edilmesine, yüz yüze eğitim kapsamı dışındaki uygulamalarda uzaktan eğitime devam edilmesine, yüz yüze eğitime katılımın veli rızasına bağlı olarak gerçekleştirilmesine karar verilmiştir arkadaşlar. Alınan kararımız bu yöndedir. Diğer illerden de açıklamalar geldikçe kanalımızdan anında sizlerle paylaşarak bilgi sahibi olmanızı sağlayacağım arkadaşlar. Bu süreçte sadece kanalımıza abone olmanız, bildirimleri aktifleştirmeniz sizler için yeterli olacaktır arkadaşlar. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.